Evet, vardık şimdi. Şu sağ tarafımız komple Imperial Palace'ın olduğu yer, bahçesi vesaire.
Bahçe falan filan.
Üç büyük yer var, artı bir büyük bahçe var. Şimdi onu görmeye gidiyoruz.
Bak şöyle bir şey.
Şöyle gösterelim. Şimdi biz şuradan geldik. Şuraya döndük. Şuradan gireceğiz. Bütün bu alanı keşfetmeye çalışacağız. Başlayalım. Etrafta bir sürü kelebek var.
Şey değil mi?
Çok güzel.
Ne yapıyor? Bizim çeken.
Etrafı çekiyorum aşkım. Şimdi asıl Imperial Palace kısmına gidiyoruz.
İki tane varmış burada.
Şu yolu gideceğiz. Orta kısımda göreceğiz orayı, gezeceğiz. Sonra bu yolun bir de öteki tarafta, sağ tarafta olanı var. Oradan da geze geze dışarı çıkıyor olacağız. Çok huzurlu. Tek sıkıntı sıcak. <laughs>
Yazıyor burada bak. A shrine to the goddess of music diyor. Müzik tanrıçasına şey minik bir tapınak çıkmış.
Müzik tanrıçası.
Aşırı derecede büyük. Bayağı yorucu bir aktivite aslında. Bu gezdiğimiz yerlerin arası çok açık. Ve yürüdüğümüz yol yani şöyle şey, hep taşlarla dolu. O yüzden yürümesi de zor, yoruyor insanı. Şu sağ tarafa girmemiz gerekiyor. Şu yan taraftan. Oraya yürüyoruz.
Oradan giriyor insan.
Kapılar çok güzel. Şu karşıdan giriyoruz. Ee, girişte çantalarımızı falan kontrol ettiler. Ee, bir de bize şöyle ziyaretçi kartı verdiler.
Bana, bana gazeteci kartı ver. <laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs> Ziyaretçi kartı verdiler. Ücretsizdi giriş. İlk giriş kısmı burası.
Al bakalım. Exit diyor burası. Gireceğiz oraya. Aa. Yo, geziyoruz.
Keselim. Mesela şurada kötü bir şey söyledim. Burayı kes sana.
Kesmeyeceğim.
Burası taşıma porçuymuş. E, e, şeyler var ya hani iki kişi taşıyor kişiyi.
Hı hı.
O şeyin içinde. Onu, o buymuş. Burada biliyorlarmış.
Hayatım, fotoğraf makinemi versene. Şöyle bir yere geldik.
New Carriage Porch.
Burası neymiş aşkım?
Şey, e, attan inme işte o taşıma şeyinden inme yeri.
Hı.
Falan gibi.
Şuradan dolanıp oraya geçelim. Burası Kyoto'daki en şaşalı binaymış.
Herkes fotoğraf çekiyor. Şurada çekilelim mi? Gel.
Girişi bu şekilde ve Kyoto'daki en görkemli bina buymuş. Bu şekilde. <laughs> Evet, devam edelim. Detaylar çok güzel.
Neyse. Şurada dragonfly'lar uçuyor. Çok güzel. Biz şu an o binanın arkasında. Şurada kaç tane uçuyor bakar mısın?
Evet. Etraf dragonfly dolu.
Şuraya bakar mısın?
Çok güzeller.
Bir şeyin kokusu hoşlarına gidiyor mesela buradaki bir otun falan.
Şurada bir köprü var ama maalesef o tarafa geçemiyoruz. Bu tarafta böyle. Her şey çok estetik gözüküyor ya. Bayıldım. Aşkım baksana, hep pembe yapraklar gölün üstünde yüzüyor.
Kelebek yapmışlar, çok güzel.
Ne kadar güzel gözüküyor.
Yani yol devam ediyor.
Ne kadar güzel burası.
Evet. Güzel bahçenin orası ve burası imparatorun yaşadığı yermiş.
Güzel yerde yaşıyormuş.
Şimdi ben mühür topluyorum biliyorsunuz. Şöyle damga defterim var. Japonya'dan almıştım daha önce de. Şimdi Imperial Palace'da da aynısını yapacağım. Şimdi ona gidiyoruz. Şöyle.